Narında, nurunda yar senin, kendi mezarımı kazdım da geldim. Koydum kendimi toprak anaya, alemin içinden, alemden geldim. Darı didarı olur belgüzar, oturmuş katipler gelenleri yazar. Rahman'ın armağanı yakutlar elmaslar, inci mercanı gerdanıma dizdim de geldim. Varır ruhum durmaz alemi gezer, özüm uykuda tebliğler dizer. Maliki teyim el gaffur yazar, el ol diyen yaradanın suyundan geldim. Elif lam ol der olur, kuru toprak yeşile bürünür. Güzel yarimin mucizesi her can görür, Hüsrayı kübrayı varanda geldim. Bedesten olmuş süsler alemi, çok huzurlu olur Rabbimin demi. Şükürle zikirle tamam eyle kendini, Nuh'un tufanından İbrahim'in ateşinden geldim. Zebur, İncir, İncil, Tevrat, Kur'an, ölüdür uykudan uyanmayan. Sonunu kendi hazırlar insan, kün ve yekün denizinden geldim.